Vay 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 vay. Ya bu nedir ya?
Abi niye sofra mofra getirip oturmadık?
Bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu nedir ya?
Kemal'den üstteki mer
Ne getirmiş?
Bu nedir Mustafa?
Getirmemiş.
Bu nedir ya?
Bir kuşkaner getirmiş.
Böyle.
Oradan bir mandalya bir kere.
Ne ya? Mandalina imkanı ya. Vay vay vay. Ya buna kavurma demen için bin şahit gerekiyor Kur'an.
Yani şey, bir şey.
Of.
Ya şey medrabazı bir şey tansiyon.
Tansiyonu Osman abi, nizam çavayı. La la. Tamam Mehmet abi kefçi jiye fahmdik bise.
Mıhva.
Bise, bise, bise vi ayrıye. Ve çağı ne kel ya Mehmet amca. Abi yağı bigru babi. Bir ayağına kevdebet. Mehmet amca nasıl olmuş?
Baba eline sağlık. Allah razı olsun. Vallahi daha böyle bir şey yememişim.
Lezzet, tat.
Lezzet full.
Full değil mi? Bir eksiklik var mı?
Allah full. Yok.
Hacı Hüseyin yapabilir mi?
Hayatta.
Ben onu çaycı yapmışım. Ama bu işi de ondan alacağım Kur'an'ı. Çay yapmasını bile bilmiyor. Nasıl olmuş emmi? Hayatında Araplar değil, hamisi meşhurdur.
Bagara.
Ha, Begaraların hamisi yetişiyor mi Allah için?
Yok baba vallahi.
Yetişmiyor değil mi?
Doğrudur.
E ya.
Hayatta kimse yapamaz bunu.
Kişidir demek.
Ya böyle bir şey yok ha.
Allah razı olsun.
Allah rahmet eylesin. Vallahi biz abi.
Böyle bir şey yok ha. Hele bak ya, hele bak ya. Vay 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 vay. Renge bak ya.
Bir parça getireyim.
Yoksa getirme yok.
Hayır laham kaza.
Osman abi.
Ya bu da şey yapın.
O dedesi yok be beke baba dedesi yok be beke.
Zaten hem dikim bu kadar.
Vihin elif b'yi. Al Mustafa.
Bana verme Tayyar Allah için.
Sana vereceğim. Sen benim sen ben amcamsın.
Yok vallahi yemiyorum. Allah için dedim. Yok yok ben yemekten kesildim. Yemekten kesildim lan bes.
Hele valla benim rakibim bu kadar güzel yapsaydı ben de yemezdim. Sen kahrinden yemişsin. Ya sen ben rakip olamazsın ha.
Bir, bir insan bir,
Seni katlarım. Ya kendimi beğenmiyorum. Benim terazim halkın elindedir. Halk beni seviyor, seviyor amca.
bir insan kendini methetti mi bil ki o adam bitmiştir.
Ya seviyor. Halk, halk beni seviyor ya.
Mehmet Haydi adam fi'li var yapıyor.
Nasıldır Mehmet amca?
Eline sağlık süper.
O kadar o.
E ya? Ya ben ne diyeyim söyleyeyim. Ben size demedim. Ben yemek yaptığım zaman güzel olmazsa söyle güzel de gel.
Bitmiş, bitmiş, çöküşündür bu.